Merhaba arkadaşlar, bugün birlikteyiz. Bugün bugün Squeak'in sesine ne bakacağız? Bak, Squeak'in sesleri. Arkadaşlar, Squeak'in sesleri bunlar. Evet, dediğimiz gibi Squeak'in seslerini dinliyoruz ve e, siz de duyacaksınız, öğreneceksiniz. Squeak'te oyunu gelmedi ama olsun. Arkadaşlar, bu Squeak'in sesleri artık bu video çok da sürmez. Oyun Squeak'in oyunu gelmeyi gelmedi ama, ama seslerini öğren, öğreneceksiniz. Arkadaşlar, ben onu tek tek ediyorum ha. Ve Squeak'in sesleri bu kadardı arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum, ben videoda da bakacağım. Neyse, bay bay. Arkadaşlar, bunu bu konular çekmiş. Ben abone oldum diye e, göstereyim, göstereyim, göstereyim diye. Bay bay.